Merhaba arkadaşlar, Two Hempa kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Instagram'da çoklu paylaşım yaptığımız zaman fotoğrafların orijinal boyutu halinde nasıl paylaşım yapabiliriz onu göstereceğim. Mesela biz çoklu fotoğraf paylaştığımız zaman tüm fotoğraflar kare haline alıyor ve orijinal boyutundaki fotoğrafları paylaşamıyoruz. Bunu nasıl yapabiliriz? Sizlere onu göstereceğim. İlk önce Instagram'a giriş yapıyoruz ve bu şekilde fotoğraf paylaşım kısmına gelelim hemen. Burada artı kısmından zaten biliyorsunuz bunları. Bakın burada bir fotoğrafımız var. Birkaç tane bu boyutta fotoğrafımız var gördüğünüz gibi. Normalde bu şekilde paylaşmam lazım. Tüm fotoğrafları atıyorum 8 tane fotoğrafı. Fakat ben çoklu seçime tıkladığım zaman böyle kare halini alıyor. 1080'e 1080 boyutuna düşüyor. Ve bu şekilde paylaştığım zaman da fotoğrafın tamamını gösteremiyorum. Bu çok büyük sıkıntı yaşatıyor. Bunu nasıl düzeltebiliriz onu göstereceğim sizlere. Bakın fotoğrafları seçiyorum. 8 tane fotoğrafımız var. Hepsi dikey boyutta. Yani 1080'e 1080 değil ama böyle oluyor. Şimdi ileri diyoruz buradaki kısımdan, paylaşım kısmından. Buraya tıkladığımızda şimdi görüyorsunuz. Hepsi bakın 8 fotoğrafta kare ve bazen görüyorsunuz fotoğrafta tamamen çıkmıyor adamlar. Bunu düzelteceğiz şimdi. Böyle. Bakın normalde gözükmüyor ve bu çok can sıkıcı bir durum. Aslında çok basit arkadaşlar. Bakın şurada bir işaret var. Bu işarete tıklıyoruz ve fotoğraflar orijinal boyutunu alıyor. Hepsi aynı boyutta oluyor. Tabi burada sadece benim gösterdiğim boyutta değil. Örneğin 1920'ye 1080, 1280'e 720 yani 16'ya 9 boyuttaki bir fotoğrafı da paylaşabilirsiniz. Çoklu fotoğrafı. Buradan ileri diyelim. Biraz bekliyoruz ve tekrar göstereyim. Bakın işte istediğim boyuta gelmiş durumda. Bu şekilde sizler de yapabilirsiniz. Çok basit yapılışı. Şimdilik arkadaşlar benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım videoyu beğenmiş, hoşunuza gitmiştir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.